Herkese merhaba sevgili dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni yıldan herkese merhaba. Öncelikle yeni yılın sizlere özel ilk videosu. Bu videoda yapay zeka coinlerini ele alacağız ve çıkabilecek herhangi bir yapay zeka rallisinde bu coinlerin çıkabileceğini düşünüyorum. Fakat tek tek anlatacağım. Bu yüzden iyi dinlemenizi temenni ediyorum. Binance dışı burada 3 tane coin var. Bunlara nasıl yaklaşmamız gerektiğini, nasıl almamız gerektiğini, hangi kafa yapısında tutmamız gerektiğini bunları anlatacağım size. Uyarsa değerlendirirsiniz, uymazsa değerlendirmezsiniz. Bu tamamen sizin kararınız. Çünkü bir şeyde risk varsa bunu benim sizlere anlatmam lazım. Ama yoksa bunu da benim sizlere anlatmam lazım. 3 coin'in riskinin olmadığını düşünüyorum ama diğer üçünün riskinin olduğunu düşünüyorum. Bir o kadar da 50x, 100x yapabileceklerini düşünüyorum. Bu yüzden videomuzu atlamayalım ve ben projelerden ziyade potansiyelini anlatacağım sizlere. Her zaman daha kısa, daha net olmaya çalışıyorum. Çünkü direkt anlatmam lazım size. Risk var mı yok mu? Kısa ve net bir şekilde. Ben şimdi burada hepsinin projesini sizlere anlatırsam bu video bitmez. Onu sizlere söyleyeyim. Evet, hiç uzatmadan 2023 yılının ilk videosu ile birlikte sizlerin karşısındayım. Keyifli seyirler diliyorum sizlere. Dinleyin. Şu an herhalde çayınızı yudumluyorsunuz, bilmiyorum. Hadi direkt videomuza geçelim. Anlatıma başlayayım. Öncelikle dostlarım, biliyorsunuz ki Fetcoin. Fetcoin bizim number one'ımız olması lazım bu süreçte. Yani buna istediğiniz miktarlarda yatırım yapabilirsiniz. Ama şu mantıkta olmanız lazım. Ben mesela piyasanın dip yaptığını düşünüyorum. Döneceğimizi düşünüyorum. Benim düşüncem burada önemli değil. Benim düşüncem ile yaptıklarım arasında çok büyük fark var. Bu coin batmasa bile, delist olmasa bile yeni çıkmış bir proje ve o kadar ağım şahım bir boğa yaşamamış bir proje. Oluşabilecek bir yapay zeka haberlerinden veyahut da rallisinden en çok nem alabilecek coinlerden bir tanesi FET. Bu yüzden portföyümüzde %90 %80 ağırlıklı FET'e önem vermeliyiz. Ben elimde tutuyorum. Hem uzun dönemli hem orta vadeli hem de kısa vadeli aldıklarımız var. Bu projenin iyi bir şekilde paralar kazandırabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi hedeflerini sizlere zaten anlatmıştım. Boğa sezonu hedefleri, ay sezonu hedefleri. Bunların hepsi geldi. Trade'de attık, orta vade hedefinden de vurduk. Şimdi bir kaldı 17-22 sent aralığı hedefimiz. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu yüzden bu proje orta vade bakmayacaksınız. Bu sepeti yapacaksınız abi. Sonrasında arkanıza yaslanacaksınız, unutacaksınız. Cidden öyle bir şey, yani düşündüğümüz gibi bir yapay zeka rövaşı olursa, ondan sonrasında haberleri olursa piyasa bundan nem alır. Bu coinlerin çok sert bir biçimde çıktığını görme ihtimalimiz var. Bu yüzden bunlara erkenden atlamak varken geç atlamayalım. Nasıl Sandbox 40 centte 50 centteyken yatay gidiyordu, bir anda Facebook, Meta şirketleri Metaverse projelerine yatırım yaptığını söyledi. Mana uçtu gitti 20 kat 30 kat. Hatırlayın. Aynı o şekilde olur. Yani yakalayamazsınız. Bu yüzden bu projelerin sağlamı var, sağlam olmayanı var. Çünkü Binance dışı var. Bak burada DK'yı görüyorsunuz, PRQ'yu görüyorsunuz, Hacken Token'i görüyorsunuz. Bunları zaten anlatacağım size. Arkadaşlar portföyümüzde ilk yer vermemiz gereken isim Fetcoin olacaktır.
Benim de elimde bulundurduğum bir coin. Bu sağlamlar arasında. Okey miyiz? Geçelim sağlamlar arasında ikinci token'ımıza. İkinci token'ımızın adı ne? NMR. 11 milyon. Bakın bu coinlere kısa vade, orta vade bakmayın. Boğa sezonu hedefli bakın veyahut da bir yapay zeka rallisinde bakın bunlara. Çünkü bunlar bu sezonlarda çıkabilir. Gördüğünüz gibi arzı çok iyi. 11 milyon adeti var. Bunun 6 milyon dolaşımda. 72 milyon market cap'te, 12 dolar fiyatında. Bir yapay zeka haberinde veyahut da dediğim gibi rallisinde bu token en az 250-300 dolarları görür. Bu yüzden bu videoda sizlere hedef de anlatmayacağım. Çünkü hedeflerimiz uzun vadeli. Eğer ki bunun olacağını düşünüyorsak ben olacağını düşünüyorum günün birinde. Bu tokenları, bu coinleri elimizde tutmamız gerektiğini düşünüyorum. 100 dolarsa 100 dolar, 50 dolarsa 50 dolar. 100 doların senin yeri gelir 5000 dolar da olur, 10.000 dolar da olur. Var, bu potansiyel var. Biraz daha kripto para ekosistemi büyümesi lazım. Şu an mesela NMR'ye baktığım zaman 250-300 dolar potansiyelini görüyorum ben kılçıksız. Ha 1000 de vardır, 2000 de vardır. Bu potansiyel var arzından dolayı. Ama realistik her zaman yaklaşmamız lazım. O dediğimiz yapay zeka rallisi gelmezse bu NMR'nin en kötü gideceği yer boğa sezonunda 100 dolar, 120 dolar. Bunda hemfikir olalım. Bu yüzden bu sepette yer vermemiz gereken ikinci isim NMR olacak. Geçelim üçüncü isime. İlk sepetimizde vermiştim sizlere özel. Agis arkadaşlar. Bu coin çok potansiyelli bir coin. Hiç boğasını yaşamamış bir coin. 2018'den beri piyasada olan bir coin ve yerlerde sürünüyor. Marketlerine baktığımızda Binance'da sadece KuCoin'de listeleniyor. Bu yüzden Binance'dan bunu alacağımız zaman ne yapıyorsunuz? USDT'nizi USD'ye çevirip Agis alıyorsunuz. Veyahut da Bitcoin paritesinde alıyorsunuz. Hangisinde alırsanız alın. Bunlar size kalmıştır. 53 milyon market cap'te, arzı sınırlı, 2 milyarın 1 milyar 100 milyon dolaşımda. Çok güzel bir proje. Bu da yapay zeka projesi. Bunlar zaten kendiniz Google'a girdiğiniz zaman, yazdığınız zaman bakın burada göreceksiniz. Yani web sitesi bayağı bir yapay zeka olduğu belli. Bu tür projeler esasen kendimizi kandırmayan, mesela Sandbox bir metaverse değil veyahut da Mana bir metaverse değil veyahut da bunlar tam zamanlı bir yapay zeka değil. Ne demek istiyorum? Mesela Mana'nın nesi metaverse? Yani gözlük mü takıyoruz da gidip oyun oynuyoruz, orada bir şeyler yapıyoruz? Yok, adamların projesi var. Geliştirirse metaverse olarak tagı var. Bu yüzden bunlar da yapay zeka üzerine çalışan firmalar. Bunlar ne kadar hedeflerine hızlı, çabuk bir şekilde giderse biz de o kadar fazla kazanırız. Biz projeye yatırım yapıyoruz. Teknolojisine yatırım yapmıyoruz. Ama yatırım yaparken altı dolu mu değil mi? Neye hizmet ediyor? Bunlar çok önemli. Çünkü elde avuçta hiçbir şey olmasa bile projenin adı yapay zeka bile olsa bir yapay zeka haberiyle birlikte çok sert hareketler yaparlar. Tek bir habere bakar. Yani herhangi bir dünya devi markasından gelecek bir habere bakarlar. Üçüncü coin'imiz de Agis'ti. Şimdi bu geri kalan 3 tane coin'imiz. Bunları iyi dinlemenizi temenni ediyorum. Öncelikle hangi kafayla bakmamız lazım bunlara? Hayatınızda görmeyeceğiniz paraları atmanız lazım bu 3 coin'e. Bu 3 coin'den Bir tane tutturursak, özellikle Hacken'ı tutturursak Hacken'da en az 100x potansiyel var. Öbür PRQ'da da aynı şekilde var ama DKA'da biraz daha risk var. Bu yüzden ama DKA'da güzel bir proje. Araştırdım bunu. E-kargo olarak geçiyor. Adamlar farklı farklı hizmetler yapmaya çalışıyor. Bunu da kendiniz bakın arkadaşlar. Ben sizlere anlatacağım şimdi risklerini veyahut da potansiyellerini. Öncelikle DKA'dan bakalım. Bakın videoyu burada durdurun. İyi bir şekilde bakın. D kargo olarak geçiyor. Kısaltılışı DKA. 5 milyar adet var. 2 milyar 400 dolaşımda, 61 milyon market cap'te. Nerede listeleniyor peki? Gate'de, Huobi'de, Upbit'te. İstediğiniz borsadan alın. Ben olsam Gate'den alırım. Soğuk cüzdanıma çekerim. Borsada tutmam. Bu borsaların hiçbirinde tutmam bunu aldıktan sonra. Ethereum tabanlı bir token. İsterseniz Gate'de de tutabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama buradaki ana nokta, bu token zaten potansiyelli bir ürün. Eğer ki Binance haberi gelirse bu arz ile birlikte çok rahat bir şekilde 80 cent ve 1 dolarlara ulaştığını görebiliriz. Dediğim gibi bir yapay zeka rallisinde. Fakat bu noktadan bile Binance'sız bile kazandırabilir mi? Kazandırabilir. Doğruya doğru. Belli bir kısım var. Tutuyor. Arzına göre fiyatı da uygun. Bu arz ile birlikte fiyatı 30 cent, 40 cent veyahut da 20 cent olsaydı alınmaz derdim. Ama buradan alınabilir. Buradan alındığı zaman 0.010'lara 1.0 atma gibi bir riski de vardır. Bu yüzden görmediğiniz paralarla alın. Çünkü içinden çıkabilecek bir para var bunun. 61 milyon market cap'te bir para çıkabilir bunun içinden. Fakat Hacken'dan çıkacak fazla bir para yok. Çünkü içinde fazla para yok. Veyahut da PRQ'da fazla bir para yok. Bunlara değineceğim zaten. Bu yüzden arkadaşlar bu projeyi de ele almanızı isterim. Çünkü bence kaliteli, şu an borsalarda listeleniyor. Daha yeni bir proje. Gördüğünüz gibi 2020 yılında çıkmış. Tüm zamanları en düşük seviyesi 0.020'ler, yani ICO fiyatlarına gelmiş bulunmakta. Şu an sadece tüm zamanları en düşük seviyesinden %25 yukarıda. Tüm zamanları en yüksek seviyesi ise 70 centler. Bir yapay zeka rallisinde bu 70 centi de devirir, daha da üstüne gider diye düşünüyorum. Geçelim benim de takip ettiğim, sevdiğim projelerden bir tanesi Hacken Token arkadaşlar. Arzı sınırlı 1 milyar 474 milyon dolaşımda, hem cyber security hem de yapay zeka platformu. Nasıl mesela şöyle özetleyeyim size, bir yerde bir hack saldırısı oluyor. Adam bu yapay zekayı kodlamışlar. Nerede ne hack saldırısı olmuş, kim yapmış, ne kadar transfer yapmış. Çok güzel bir hizmeti var. Aktif bir şekilde kullanılıyor. Ukrayna tabanlı bir token arkadaşlar. Bu yüzden buna da ben önem gösteriyorum. Ama her ne kadar da önem göstersem Binance'da veyahut da kaliteli bir borsada yok. Yoksa fazla para atmayacağız. 100 dolar, 200 dolar. Çünkü market cap'i çok düşük. Bunun buradan çok rahat bir şekilde 10 centleri, 15 centleri alma gibi bir olasılığı var. Yapay zeka rallisi veyahut da bunun Binance'a girdiği bir dönemde çok büyük hedefleri olabilir. Bu yüzden bu hedefleri sizlere söylemek yerine büyük bir potansiyelinin olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Fakat büyük bir potansiyeli var diye gidip buna evimizle arsamızda girmememiz gerek. 100 dolar, 200 dolar neyi görmüyorsan sen 20 doları görmüyorsundur veyahut da öbürünüz 100 doları görmüyordur. Dileyen atabilir Attığı zaman da büyük potansiyelin olduğunu unutmayın. Yani 100 dolarınız geri gelir, dediğim gibi 5000 dolar olur. Allah bereket versin. Güzel bir kazanç yani 100 dolara 5000 dolar. O zaman şunu diyebilirdim. 5 alsaydım olurdu param 500 bin dolar. Bunu demeyeceksin. Gerek yok. Önemli olan risksiz bir şekilde görmediğimiz parayla unutabileceğimiz yatırımlar yapmak. Bunlar da o türde bir yatırım. Ha bunlar kısa vadede çıkabilir mi? Bence çıkabilir. Ama tabii ki de bu size kalmış. Ben uzun vadeli bakmanızı öneriyorum. Son coin'imiz arkadaşlar PRQ. Bunun arzı ve adeti daha da güzel. Market cap'i de güzel. 500 milyon adetin 173 milyon dolaşımda. Marketlerine baktığımızda bu daha da iyi. Coinbase Pro'da, KuCoin'de, MXC'de listeleniyor. Gayet kaliteli borsaları var. Günün birinde bu Binance'a girebilir. Bu da güzel bir proje. Dediğim gibi bakın bunun da market cap'i düşük. Bunda da en az 1 dolar potansiyel var. 50 cent potansiyel var. Yapay zeka rallisi olduğunu varsayarsak bu coin'de rahat bir şekilde 40 ve 50x potansiyel var. Hepsinde var bu son 3 saydığımda. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Binance dışı riskli coinleri sizlere anlatıyorum. Evet, perspektif açıdan baktığım zaman bütün coinler riskli. Önemli olan şudur arkadaşlar. Ayı sezonundayız. Ayı sezonunda batmayacak coinleri biriktirmek. Bu da Binance içinde bulunabilir. Binance dışındaki coinlerin çoğu batıyor ve gidiyor. Çoğu scam, dolandırıcı, pump and dump oluyor. Bu yüzden Binance içindeki market cap'i düşük coinlere önem veriyorum. Mesela Ray, mesela FET. Bunları zaten sizlere anlatıyorum. Her şeyi biliyorsunuz. PRQ'da böyle bir coin. Bakalım tüm zamanları en düşük seviyesine 74.92, tüm zamanları en düşük seviyesinden 10 kat yukarıda ama zirvesi neresi? 2.61. Çok büyük. Buraya gelse çok deli bir para bence diye düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bunları değerlendirip değerlendirmemek sizlere kalmış. Bence hepsi birbirinden potansiyelli. Ama ben garanticiyim diyorsan ben FET alırım. Yani ben bunu alırım. Ben bunu tutarım. FET daha güzel bir şekilde etkilenir. Market cap'i de düşük. Arzı da sınırlı. Ben bunu tutuyorum. Bunları da tutuyorum cüzi miktarda. Bunları sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Gelen katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni yılınızı tekrar tekrar kutluyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.